Nine, nine.
Korkma kızım korkma, ceylan gitti ceylan. Bak merak etme, ben sana şimdi mum yakarım.
Aa nine, mum çok güzelmiş. Dede, canım çok sıkıldı. Hadi oyun oynayalım.
Torunum ben çok yaşlıyım. Oyun oynayamam. Baktım kemiklerim ağrıyor.
Uzatma bey, oyna işte, eskiden de böyleydin. Bak yoksa vallahi yine bir ay kuru ekmekten başka bir şey pişirmem sana.
Tamam tamam gel torunum. Sana masal anlatayım. Eskiden hep akşam olunca masal anlatırdık birbirimize.
Ha şöyle yola gel.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller, bire- bireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, su, soğuk sular içerek, aylı aylı bir güz gittim. Bir de dönüp ardıma baktım ki ne göreyim, gide gide bir arba boyu gitmiş miyim? Matal matal martaval. İşte size duyulmadık bir masal. Bilinen bir çayırlıkta biri beyaz, biri siyah, diğeri kırmızı olmak üzere üç öküz otlarmış. Günlerden bir gün bu öküzlere bir kurt bela olmuş, ancak nasıl yaklaşacağına bir türlü karar verememiş.
Çünkü öküzlerin üçüne birden saldırırsa onların sivri boynuzları arasında öleceğini biliyormuş. Kurt biraz sonra öküzlerin ayrı ayrı yerlerde otladığını görünce önce parçala sonra yut sözünü hatırlayarak sinsice bir plan yapmış ve siyah öküzün yanına yaklaşmış.
Ey öküz abilerim, bana bakın. Siyah öküzün rengi ne kadar da çirkin. Sizin güzelliğinizi bozuyor. Eğer isterseniz ben bunun icabına bakayım. Bütün bu otlaklar da size kalsın.
Diye teklifte bulunmuş. Çayır çimen sözü duyan ve kurdun kötü planlarını bilmeyen zavallı öküzler arkasını hiç düşünmeden teklifi kabul etmişler. Kurt siyah öküzü bö- böğürterek yemiş.
Aradan birkaç gün geçince kurt bu defa kırmızı öküzün yanına gelerek demiş ki:
Ey kırmızı öküz, şu karşıda duran beyaz öküz benim rengim beyaz diye gururlanıp duruyorken sen hiç sesini çıkartma. Ben şimdi onun icabına bakarım. Böylece bütün otlar sana kalır.
Kırmızı öküzün bunu kabul edince kurt beyaz öküzü de bir güzel yemiş.
Eee kurt bu. Doymak bilir mi? Aradan birkaç gün geçince tekrar dönmüş kırmızı öküzün yanına.
Şu güzelim otlar burada dururken onları beğenmez, onları çiğnersin ha. Gel bakalım yanıma, şimdi sıra sende.
Yalvarırım kurt kardeş yeme beni. Ben Yeme beni, bir tek ben kaldım burada. Hani buraların hepsi benimdi.
Zavallı öküz çok yalvarıp yakarmış fakat bir türlü sonuç alamamış. Bunun üzerine kurta dönerek izin ver de dünyaya bir nasihat edeyim demiş.
Ey dünyada kalanlar, benim halimden ibret alıp ders çıkartın. Be, ben şimdi parçalandığımı zannetmeyin. Ben bir öküzün parçalanmasına, göz yumup beyaz öküzün öldürülmesine ses çıkartmadım. Gün öl- ölmüş ve parçalanmıştım. Ama ne acıdır ki düşmanım olan kurt benim hiç haberim olmadan yaptı. İşte böyle güzel kızım. Gökten üç elma daha düştü. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de masaldan ders çıkarana.